Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Evet, yükleniyor. Evet. PUBG Mobile. En son bir tane güncelleme gelmiş ben. Evet, yükleniyor. Evet, bekliyorum. Bir yüklenmedi gitti. Evet, ha yüklenmiş. Yoksa inmiş. Ne oynayayım? Arena oynuyormuşum. Dur, en son arena oynamış. Yok yok yok, kalsın kalsın. Şunu takacağım, şunu daha çok seviyorum başta. Bir dakika, nasıl arena? Hangi arena? Mod arena da işte. Silah oyunu olsun. Bir dakika. Hangisi? He, tamam. Başla. Evet, başladık. Kaç kişi toplanıyor? Daha 5 kişi ya. Galiba. Şöyle. 13 kişi var. Başlıyoruz. Evet. Yükleniyor şu anda. Başla artık. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 20 abone olduğumda yüzümü göstereceğim. Evet, başlamadık da maç saniyesi var. Tam şimdi başladık. Arkadaşlar bakın. Şöyle yapıp şöyle yaparsanız kayıyorsunuz. Şurada çömelelim. Onu alamadım. Hayır, vuramadım onu. Evet, devam. Ben onu nasıl vuramadım ya? Ya bir dur şöyle. Tamam, bizim yanımıza gelmiş. Seni gebertirim.
Arkadaşlar arena oynamak istiyorsanız ben size göstereceğim nasıl oynanacağını bir dahaki videoda ama abone olursanız. Hoppa, hayır. Kafaya çatıyordum. Ay, hayır. Yanına sıktı ben. Ne güzel kuşlar uçuşuyor. Ama videomu bozuyorlar işte. Hoppa. Messi topu aldı. Messi toplam bir kaydı. Hoppa. Top başka bir yere. Dünya bir yana, sen bir yana. Geliyorlar üzerime ara. Hadi be, vuramadım ona. Dur, iki adamlar fazla. Hoppa. 3'e 7 yeniliyoruz hala. Bakış açımız dar bir. Adama vurdum ölmedi. Adama 500 kere vurdum ölmedi. Ölmüş mü? Ölmüş. Şurada biri var. Hoppa. Canım bir dostum. Arkadaşlar PUBG videosu, yani PUBG'yi ben ne zamandır yüklemiyorum. Yeni güncellemeden Godzilla ve King Kong gelmiş. Bunu da kuzenim söyledi bana yani. İşte Godzilla falan, Godzilla King Kong falan geldi diye ben bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Hadi bakalım. Hop, kayarak gidince hızlı oluyor ya. Gelmişim ya. Geberttim. Tamam. Senin binayı bu denir. Arkadaş ben hem öldürüp hem ölüyorum da. Bu biraz sıkıntı. Öldürdü. Yes. 9'u 4 yeniyoruz. Hop geldim. Ben şunun arkasına geçmem lazım. Efsane kaydım. Sıktım az bir şey kafasına. Ulan beni nasıl aldı ya? Allah. Az kalsın geberiyordum. Aha.
İşte oynamak çok güzel. Hayır. Bir kişi daha geldi. Aha bekle. Şimdi yandı. Hayırdır? Evet. 6 dakika olmuş. Ben o şunu şöyle vur vur vuramadım. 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 Az daha ölüyordum. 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 Evet ölüyordum. Hop. Hallettim. Erken öldüm. Arkadaşlar başka sesler geliyor. Özür dilerim. Başka sesler geliyor. Kusura bakmayın. Siz de affedersiniz sonuçta değil mi? Abi ya bu nasıl silah ya? Bana verdiğiniz silah. Ya şöyle mi ölüyor? Adam böyle ölüyor ya. 5 10 12 10 3 kill almamız lazım. Şurada bir tane var. İndi herhalde. Öldü mü? Leş 10 hala ölmemiş demek ki. Tamam bunu da aldık. Kar 98. Kar 98. Kar 90. Hadi be oradaymış. Neyse yerine gördüm ya. Şimdi yandı bir dakika bir dakika. Şimdi yandı. Şimdi yandın işte. Leş 12. Uf. Hadi leş 12 13. 4 kilo almamız lazım oldu şimdi de. Hadi be. 13 13. Haydi. Hadi 13 13. Kimse ölmesin. Öldürsün.
Oradaki Galatasaraylı maskeyi yedin mi?
Öldürsün. Arkadaşlar başka sesler geliyor olabilir. Ben videoyu zaten birazdan kapatacağım.
Geber. Ya bir gebermedi gitti ha. Dur. Evet. Silaha geçtim. Arkadaşlar başka sesler çok geliyor. Geber, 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 geber. PUBG'daki en sevmediğim yanı bu işte. Tabanca. Şu oyuna tabanca koymasınız ya. Tüm silahları koymuşsunuz. Tabanca koymak nedir ya? Aha 50 tavaya geçtim. Defat hayır öldü. Neyse arkadaşlar videoyu da burada bitiriyorum. Devamını gelmek istiyorsanız videoyu like atın. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize.